Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine bak. Altını çizelim bunun özellikle. Önce sağlık, sonra huzur, sonra bereket nasip etsin inşallah diyeyim. Bugünkü videoyu da saat 3.30'da açalım. Öğlen saat 3.30 oldu. Çocuklar kalktılar, kahvaltı yaptılar. Hatta Nevzat'ım şeye gitti. Bugün ben de ona gidecektim ama kayınvalidemler burada yok ya. Rüzgar evde kendi başına bırakamadım. Ne olur ne olmaz. Çocuk 10 yaşında çocuk evde kendi bırakılır mı? Gerçi mecbur kalınca bırakılıyor da. Nevzat'ım da şeye gitti. İsmini söyle. Hastaneye gitti. Çocuk muayene oldu bugün. Ablam geçen burnunda bir sıkıntı vardı. Burnundan ameliyat oldu. Onun doktorundan şey yaptık. Bu çok kat bu. Baksana. İncesini topluyorum diye topladım ama çok kat. Neyse doktora gitti. Muayene oldu. AMELİYAT olacak teyzeleri, büyük oğlan. Temmuz ayında burnundan ameliyat olacak. O bir kere bisikletten düştü. Burnu böyle şurası kırıldı iki yerinden. Allah'tan gözü çıkmamış diyorum yani ben. O zamandan beri şükrediyorum. İşte burnunu düzelttireceğiz. Bazen nefes almakta zorlanıyor. Bir de böyle yamuldu burnu. Bir tarafa doğru yattı. Şey yaptıktan sonra, bisikletten düştükten sonra. Ay neydi kız o çocuğun o bisikletten düşmüş hali. Neyse Allah'ım bir daha yaşatmasın inşallah hiç kimseye. Burnunda sıkıntı var yani, burnundan ameliyat olacak Temmuz ayında, işte bu önümüzdeki ayda. Bakalım inşallah canı çok fazla yanmaz da şey yapabilirmiş doktor. Eğer burnu kemikleştiyse mi, kemikleşmediyse mi? Yani kaburgasından kemik alıp oraya ekleme şeysi de var. Burnuna ekleme ihtimali de var. İnşallah öyle bir şey olmaz da sadece burnuyla atlatırım, yoksa kaburgasını kesecekler çocuğun. Ay Allah korusun ya Rabbim. Neyse. Yani Nevzat doktora gitti geldi. Dedim ya ben gidecektim. Rüzgarı bırakamadığım için gitmedim. Ondan sonra evi toparladım. Abdullah öğlen yemeğine geldi gitti. Yemeğini yedi. Sonra bu yemek işim yok Allah'tan. Bir tek kendime fasulye yapacağım. Bak sesim hala çatal çatal, farkında mısın? Sesim çatal çatal geliyor yine. İki parti çamaşırı yıkadım, taktım. Yazın daha çok çamaşır kirleniyor. Onlar dışarıda havalanıyorlar şu anda. Biraz rüzgar var bugün gene. Onlar orada havalanırken bir parti daha çamaşır attım. Sonra oğlanın bir de öteki oğlanın bazasının şeylerini, nevresimlerini söktüm. Onları atacağım. Evi de hiç de silmedim. Zaten bir şey yoktu. Dün sildim süpürdüm ya. Şey yaptım. Sadece paspasları kaldırdım, silkeledim. Bir de şöyle benim o ufak süpürge var ya. Onunla da yerleri bir süpürdüm. Örgüyü ördüm. Ondan sonra cozma şimdi kendime bunu yapıyorum. Dedim ki Yıldız videoyu açmak için daha ne bekliyorsun? Akşam mı olacak? Ay sesime yine bir şey oldu.
Of, kendi doktor işlerime de gideceğim de birkaç gün sonra gitmem lazım. Yani şu anda gidemeyeceğim. Halim yok. Halsizlikten gidemiyorum. Bakma. Bir de çok sıcak ya havalar. İnan ki dışarıda bayılırım. Ama çok doktor işim var. Hepsini sırayla halledeceğim inşallah. Bir de bak şunu ben, Allah seni inandırsın, yüzüme tükürürsün şimdi. Bak şunu Koledan D, bak D vitamini. Sen şimdi ters görüyorsun bunu ama ne diyor burada? D vitamini eksikliği ya da yetmezliğinde. Günde bir defa diye yemeklerden önce ve sonra bir damla ağız içine damlatılır ve yutulur diye bak. Bunu bana kim bilir ne zaman verdiler. Tarihine baktım geçmemiş. Dolapta buldum, bunu kullanmaya başladım. Bu da şöyle bir şey. 3 damla 3 damla bundan işte yemekten sonra ve önce yap diyor. Bunu köye giderken de götürdüm ayrıyetten. Bundan şöyle ne yapıyorum biliyor musun? Damla mı ya? Ne yapayım şöyle tuttum damlamayı, ben de şöyle çekiveriyorum. 3 damla mı 5 damla mı 6 damla mı bilmiyorum. Öyle de şey yapıyorum yani şöyle yapıyorum, o geliyor zaten. Bunu kullanmaya başladım. Sanki böyle biraz bana iyi geldi gibi. Halsizliklerim iyi geldi gibi ama bu kendi başına zaten beni haklayamaz da. Bakalım işte yavaş yavaş kullanmaya başladım. Şimdi <laughs> doktora gittiğim zaman doktor soracak, kızım ilaçlarını kullandın mı? Yok. O zaman niye geldin? Öyle demesin, sırf bir böyle mazeretim olsun diye onu kullanmaya başladım işte. Neyse bacıcığım. Ben şimdi şunları dediğim gibi, ay çok fazla mı gelecek bana bu? Yok. Yok yok fazla gelmez. Bunu şimdi şey yapacağım işte, dediğim gibi koyacağım. Yemek işim yok. Çorbam var, pilav var. Aman pilav ne? Pilav var. Dün yaptığım o patatesli tavuk yemeği var. Yeter. Bir de yanına yoğurt koyuvereceğim. Böyle geçiştireceğim işte. Canlarım benim, ben bunu dediğim gibi ayırayım ya. Beni kabarttığı yetmediği gibi de içinde bir dünya bir şeyler var. Bunu şey yapayım, ayırayım. Yine ocağa koyayım. Ondan sonrasında devam ederiz sizinle. Bir de ben sana bir şey daha diyecektim. Ha. Kız dün kendimi seyrederken baktım da şuram, ha bu gıdım bak bak. <gasps> Baksana bak. Hiç şöyle bak. Böyle durarken bile aynı bak. Bak bu normal duruşum. Çok sarkmış. Şimdi bak dedim ya sana. Hiç bunu ben mesela şey koymayacağım. İsmini söyle. Böyle kavurma falan yapmayacağım. Genelde zaten bunu böyle yapan çok var da. Dur şunu şöyle ikiye bölelim önce. Ay makine şimdi göğe çıkar gene ya. Şu soğanları şöyle elimle alabilirim de bak. Üzerine de şöyle çok böyle ufak da doğramadım. Çok böyle büyük de doğramadım. Orta karar. Şu soğanlarımı koyacağım. Domateslerimi de şöyle doğradım. Ah neyse su almaya geçti. Bağırmaz makine. Şöyle yarı yarıya bunları da böleyim. Bir tane domates yetiyor zaten. Yoksa çok ekşili oluyor. Heh, bunu koydum. Şimdi bir sıra daha bunu koyacağım.
Şöyle güzel. Bak yine çiçek geldi, görüyor musun? Allah Allah. Kız o kadar da yıkadım ha. Yapışmış arasına demek ki. Zaten beynimi yedi. Heh. Tamam. Şimdi yine şöyle soğanlarını koyacağım. Normalde bunu böyle yuvarlak yuvarlak yapıyorlar da belki büyük oğlan da yerse bazen denk geliyor, yiyiveriyor. Bazen yemiyor. Yuvarlak yuvarlak olunca da hoşuna gitmiyor bu soğanları. Şimdi bu geri kalan domatesleri de şöyle iyicene üzerine serivereceğim. Sen de gel bakalım şöyle. Tamam bacım bak. Oluru bu. Bunun üzerine şimdi şey koyacağım. Sıvı yağ koyacağım. Çok fazla koymayacağım ama tabii. Ondan sonra şöyle bir çay kaşığı kadar şeker koyacağım. Sonra buna tuz koyacağım. Bunu artık ne kadar tuz gideceğini hepimiz biliyoruz. Yani kestirebiliriz. Ondan sonra da şöyle çok fazla değil. Yarım çay bardağı kadar, belki de hiç koymasam da olur ama şöyle yarım çay bardağı kadar da su gezdireceğim. Ağzını kapatacağım. Ocağın mesela en kısık yerine koyacağım önce. Yok, önce yüksek yerine koyacağım. Bu biraz böyle kaynayacak. Ses gelince tencereden kısık tarafını alacağım. Yani en kısığına getireceğim ayarı. Bu kendi kendine böyle oh mis gibi böyle bayıla kalacak. Ondan sonra da şöyle az bir şey böyle yumruğum kadar pilavın yanında bunu yiyeceğim inşallah. Kendimi tutuyorum, gıdımı gördün. Kendimi tutuyorum inşallah. Artık olursa da olmazsa da ne yapayım bacım ya, boş ver. Çok kafayı taktım, ne kadar kafayı takarsan o kadar kilo veremiyorsun. Neyse malzemelerini koyayım, ocağa oturtturacağım. Ondan sonra son halini sana göstereceğim. Bu arada sana ikinci altıgen hırkamı da göstereceğim. Bunu da bitirdim. Fasulyeyi koydum. O orada ocakta halloluyor yavaş yavaş. Şunu zaten biliyorsun. Bunu önceden örmüştüm. Ama onu da giyip göstereceğim sana. Bu da bitti. Bunun anlatımını şeyde yapacağım. Hatta Nuray bacımla İlknur bacım. Ay yine unuttum. Neyse. Ya iki tane buradan bacım Yıldız'ın Örgevine yazmışlar. Anlatımını isteriz diye. Bak çünkü orada şey soru sormuştum biliyor musun? Yapımını ister misiniz diye. Hatta Nuray bacımın ablası soru verecekmiş ona. Bak bunu da bitirdim. Bunun buharını da bastım. Bunun iplerini saklamadım ta. Bak bu da tamam. Kız çok güzel oluyor ya. Vallahi billahi böyle var ya. İnsanın bunu ördükçe öylesi geliyor. Yapımı da çok kolay. Gerçekten yapımı kolay. Bak bunu böyle birazcık şey yaptım. Renkli renkli yaptım. Hatta evdeki ipleri de değerlendirdim diyebilirim. Bak güzel olmuş değil mi? Baksana bunun böyle altına bir tane jean pantolon, içinde beyaz bir tane böyle hani body deriz ya. Önceden body diyorduk, şöyle uzun kollu böyle hani dar bir şey oluyor da üstüne böyle hırka falan giyiyorsun. Ne kadar güzel olur değil mi? Yani siyah olduğundan pek anlayamıyor olabilirsin. Boydan da biraz fakir olduğumuzdan. Bak. Sonra öbürkünü göstereyim.
Dur şimdi. Manken değiliz ama mankenlik yapıyoruz. Bak görüyorum, iplerini saklayacağım bunları. En gıcık olduğum, en sevmediğim şey bunun ipini saklaması. Bunu da göstereceğim. Ay baksana ya, bunu çok seviyorum. Buna bayıldım yani. Bunu belki de satmam, kendim kullanırım. Baksana. Kız bacım gerçekten bak yapımı da kolay. Bir de şimdi yeni bir tane daha bir şey başlayayım dedim. Çanta yapacaktım. Onu da dedim çantayla ziyan etmeyeyim. Ziyan derken hani çantaya uyan bir ip değil. Göstereceğim sana. Ha şu ipten kız işte, ha bak. Şu şu. Ha şu renk. Bundan da bir tane kocaman ipim var. Acaba ondan ne yapsam diye düşünüyorum şimdi kara kara. Elimde el işim yok ki, rahatsızlık veriyor bana. İlle bir şey bulmam lazım. Neyse bacım, bunları da tamamladım. Yani bir üçüncüyü tekrar yapar mıyım bilmiyorum. Ya şu anda pek istek almıyor hırka. Çünkü dışarıda 40 derece şey var, sıcak var. Millet yazı kışın aman yazın bunu alıp ne yapsın? Kışın umutluyum. Bakalım kışın inşallah şeysi çıkar, müşterisi çıkar diye düşünüyorum. Böyle var ya, o kadar çok kanal var ki. Böyle rengarenk yapan anam aklın almaz. Instagram'a bir gir zebiller. Ama onlar satabiliyorlar. Bakalım. Biz de herhalde satıyoruz ama şuna kıyamıyorum. Dur bakalım. Ay çıkartmayı çıkartırım diyormuşum. Neyse canlarım benim. Ben şimdi kendime kahve yapacağım. Sütlü Türk kahvesi yapacağım kendime. Örgüyü çekmedim. Yok bacım yok. Vallahi birini bitiriyorum, biri aklıma geliyor. Birini bitiriyorum, biri aklıma geliyor. Neyse örgüyü de çekeyim de. Kahve içeceğim önce. Boş örgü birazdan çekerim. Ay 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 bak. Nasıl bayılmış. Bak tencere neresindeydi, neresine inmiş. Bak şu kadarcık da dibinde suyu kalmış. O da olsun, ona da kepek ekmeğe banarım artık, ne yapayım. Bak. Ay çok güzel olmuş. Gerçekten böyle kokusu mutfağa sardı kız, özlemişim. Böyle taze fasulyeyi ben daha çok seviyorum hanımlar. Valla bilmiyorum, konservesi de güzel oluyor. Hani şöyle söyleyeyim, dolaba koyulması da güzel oluyor buzluğa ama ben tazesini daha çok seviyorum. O yüzden hemen böyle topladım biraz. Hepsini de yaptım. İnan ki onun hepsini de yaptım. Bunu zaten ben kendim haklarım gibi geliyor. Yok kız, kudurdun mu? Neyse valla fasulyemin son hali de bu. Ay benim güzellerime bak. Kız çamaşırları o hani nevresimlere attım demiştim ya. Onlara asmaya dışarı çıktım. Kız yürütmüyorlar beni. Öyle bir acıkmışlar, öyle bir acıkmışlar. Hocanın kedileri, kırpığım, şu dörtlü grup da benim fıstığımın yavruları. Bu artık abi oldu. O artık kocaman adam oldu. Bak şu da ona benziyor biraz. Belki o da grileşebiliyor. Bak siyah ama ne kadar güzeller değil mi? Kız bunlara nesi bakma bak, ta gitmiş kırpın ağzının içine girmiş. E bu oğlum şurada yesene.
Bunun anneleri yok. Bunun annesinin büyük ihtimal bak yavrulara bir şey demiyor ama annelerini buraya sokmuyor bu. Halbuki kız kardeşi işte. Gene de kıskanıyor herhalde. Ay ağzını yediklerim. Aynı keme yavrusuna benzemiyor şunda. <laughs> Ama çok güzeller yavrularım benim. Saat şu anda, bu arada kedileri doyurduk. Hepsi bir tarafa dağıldılar. Nevresimleri de taktım. Gündüzden taktıklarımı zaten toplamadım. Kurumadan aman dursunlar, yarın sabah toplayıveririm hepsini. Gece de nevresimler kuru, sabah da takıveririm. Daha bak saat 9'u çeyrek geçiyor. Hala iş bitirip oturup demlediğim çayı içeceğim inşallah. Bir de sana bir şey diyeyim başıma gelen. Ay dur şu başından düşmesin. Dur. Dün ben ne yapmışım bugüne damlayayım. Dün ben ne yapmışım bak. Şöyle altını tutayım da bakarsın deliğinden su akar. Şu tencere bak görüyor musun? Kapağı yok. Tutma yeri yok. Bunu ben ne yapmışım biliyor musun? Yemek yapıyordum ya ocağın başında. Yemeği yaparken büyük o pilav büyük taraftaydı. Oradan onu aldım. Altını da tabii pilavı biraz kısık ateşe koyuyorsun ya. Altını kıstıydım bayağı. En düşük ayardaydı yani. Bu en büyük taraf en düşük ayardaydı. Ben bir de yemeğinde böyle bu şunun kapağı. Şu ablam bana verdiği tencerenin kapağı. Bunu niye hala elimde tutuyorum? Ondan sonra sen bunu tencere tabii yemek soğusun diye Abdullah gelesiye kapağı aldım. Büyük göze koydum yani ocağın üstünde duruyor. Meğersem ocak açıkmış. Sonra bir şey oldu, buraya geldim. Ondan sonra mutfağa su mu alacaktım? Bir şey alacaktım. Kız bir geldiysen buraya bir koku var. Kafasındaki o tutma yeri hepsi erimiş. Plastik olduğundan kız Allah'tan bu patlamamış ya bu cam. Böyle saçılırdı her tarafa, ben nasıl toplardım onları? Ay Allah korusun. Hadi bir de şöyle bir şey. Ya çocuklar mutfağa gelse de o zaman patlasaydı. Hani patlamamış zaten Allah'tan da. Ya oldu ya patladı. Kız inan ki aklım yok. Diyorum ya aklım yok, aklım bir yere gitti. Gidiyor aklım. Çözemedim vallahi aklımı. Şeyleri de makineye yerleştirdim de bütün bulaşıkları, tencerelere yer kalmadı. Tencere dedim elimde yıkayıverin. Şu ufak çelik tencereler var. Bunları böyle bayağıdır şey yapmadım. Ciflemedim de artık isteğe yani böyle dalgalı dalgalı olmuşlar. Şu şeyi büyüğünü bugünkü ay, zeytinyağlıyım. Ne zeytinyağlısı? Fasulyeyi yaptığımı terlediydim de şu ufağı çok tel istiyor. Dımlama kız, dımlama kız. Şurada dursun, onu da bir terli veririm. Agıl agıl, ah işte akıl, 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 gel bana takıl. Önce şunu bir şey yapacağım. Bir deterjan dökeyim. Hepsini şey yapmam lazım. Hepsini güzelce yıkayacağım. Şurayı kapatıvereceğim. Bunu da neresinden terleyeceğiz ama hiçbir yere kalmamış. O sürteleyecek yeri ama tel var şurada. Telle yapacağım. Biraz da şundan şöyle döndürüvereyim. Hala bunda çamaşır suyu var hala. Gündüz bunu yaptım dedim ya.
Paspas parlatıvereceğim şimdi. Kuzum video açık anne. Ya öyle gelme buraya, video açık bal böceği. Ben şu şeyi yapayım, bu videoyu çekeyim, birazdan sana veririm telefonu, tamam mı? İçecek mi alacağım? Al şu. Ha, dur alamazsın, bir dakika dur. Tam dolabın kapağını önünde. Aşağıdan doğru eğilip al. Kameranın önüne gelmiyorsun o zaman. Almaz. İlle ben vereceğim, dur. Beyimiz şeyden sağdan geç geldi de. Sağdaydı.
Kaleci şey yapıyordu, VSS yapıyordu.
He?
Kaleci VSS yapıyordu.
Tamam işte orası şöyle sil de şöyle elinden sabun.
İkinci kale aldım ya.
Aferin oğluma. Da geç geldi. Tabii bu yemeklerden yer mi? Yemez. Şey yaptık. Sucuklu yumurta istedi. Sucuklu yumurta yaptım oldu. Şimdi onun yanında içecek istedi.
Bunu direkt mi içeyim böyle?
He?
Böyle mi içeyim?
Hayır canım, içeride bardağın yok mu?
Yok.
Ha, sen o bardağı getirmiş miydin buraya? O zaman bardağı... Rüzgar. Dur bakayım.
Dedin. Koydun.
Dedin de annem, dedin de.
Sen bile gördün.
Hiç derdiniz bitmiyor ya.
Böyle içeyim o zaman. Bunu yedin. İçeride bardak yok, böyle içme diyor.
Tabii.
Deli mi şuraya? Böyle mi içeyim?
İyi hadi git, hadi git. Başımı ağrıttın, yürü. Ah, hiç dertleri bitmiyor inan ki.
Sen de benim başıma açtın.
Saat 9.30 bak ha dedim ya, hala çay içeceğim. Hala çay içeceğiz. Oturacağız, keyif yapacağız bu saatten sonra. Şu cifin de <coughs> kapağını boynu boynu açması olmasın diye şey yaptım. Çıkardım. Geçen de ocağı sildim. Unuttum çıkardığımı. Böyle deli dıkanı veriyor biliyor musun? Ocağı dedim cifleyeyim dedim. Cif derken işte şurada çiçeğim işte şunu anlayıver krem temizleyici. Ondan sonra sen ocağın üstüne hepsi bir boca ol. Kepaze oldu gitti krem temizleyici inan ki bak. Olsun. Tabii bir tane gelmeden şu işimi bitireyim de artık şu bardakları da hazırlayıp Allah'ın izniyle bir oturup keyif çay içeceğim gari yeter. Senden sonra ben var ya o arada hani Abdullah falan geldi yemek yedik çarçurt orada zaten çekmedim de videoları da çektim, örgü videolarını. He. Hem de hani önce kahve içecektim ya. Önce videoları çektim, dedi ki rahat rahat içerim kahvemi dedim. Tam kahveyi içtim, oturdum şu taburenin üstüne koydum yanıma kahveyi. Abdullah geldi. Neyse açık dinleneceğim dedi de içebildim kahvemi, bakma. Şunları da güzelce şey yapacağım. Bak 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 sünger gitmiyor görüyor musun? O dalgalı dalgalı yerleri var ya. O yüzden ama köpük köpük ne güzel oluyor. Bir de mis gibi koktu o. İnan ki mis gibi koktu. Biraz daha şuna şey koyalım. Temizleyici. Oo vallahi mis gibi oluyor kız. E şunun sünger şeysi gitmiş. Bundan yapacağım artık, ne yapayım? Şey köpüğün kokusu geldi mi? Mis gibi değil mi? Abdullah? Abdullah? Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Hiçbir yere.
Gel bir selam ver gel.
Öyle.
Gel bir selam ver bacılarıma.
Öyle.
He? Tişörtü var üstünde, altında kapri var. Ne olacak? Sen altını mı görecekler? Gel. Selam ver bacılarıma, ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz de. Ayfer ablaya özellikle selam söyle.
Seni dinliyorlar ama işte.
Özellikle Ayfer ablaya selam söyle. O geçenki cam silme davasında şey yapacaktı. İsmini söyle. Eşine gösterecekti videoyu. Belki de gösterdi.
Ben yandım, o kendi eşini yakmasın.
Ne diyor duydun mu Ayfer abla? Ben diyor kendimi yaktım, o <laughs> eşi diye kendini yakmasın diye. Ne olacakmış? Paşa sen bardakları hazırlayıverir misin ya?
Ben dün akşam öyle mi yaptım?
Ama bak ben burada ne yapıyorum?
Ben ne yaptım? Boş mu gezdim?
Bak. Ne yap? İkimiz de çalıştık.
Ben şimdi Sivas'tan telefon trafiğine gireceğim.
Çayı ben demledim, bardakları sen hazırlayıver. Ne olacak, geliyor mu ki?
İlk aşama bak, terminale gidiyor.
Sivas'tan köpek gelecek de Allah'ın izniyle inşallah. Kangal, has kangal, Sivas kangalı. Dur bakalım o da gene bir aksilik olmazsa. Abdullah şuna bir tane şey bulabilir miyiz ya? Kapak bulabilir miyiz? Dün erimiş ya bu.
Ne oldu onun kapağına?
Sen boş işin onu bulabilir miyiz?
Ne oldu kapağına, ne oldu?
Dün akşam ocağın üstünde kalmış dedim ben sana. Biraz ben zaten söyledim.
Ne yapıyordun sen bu yanarken sen ne yapıyordun?
Unutmuşum işte. Bulabilir miyiz kapak?
Bulamayız.
Bence buluruz tutacak yer. Ben bakacağım şey her yere, inşallah buluruz. Yoksa da böyle olur. Şuradan şöyle çataldan alıveririm. Ne yapayım?
Ben ona bir film düşünürüm ama bu akşamki bana davranışına bağlı.
Oho ben kendi kafam kendi takarım.
Sen yaptın zaten, kendin takacaksın tabii.
Tamam, kendi kafam kendi takarım.
İyi, ben gidiyorum.
Bardakları hazırlıyorum bak, görüyor musun?
Nankör olma, ben buraya gidiyordum.
Pardon. Günahını aldım. Senin günahlarını ala ala senin cennetlik kendime cehennemlik edeceğim.
Ya.
İnan ki bak.
Çekeceğim sen.
Yavrum ben burada bir saatten beri neyi hayalini kuruyorum? He? Çay içeceğim diyorum ya. Sen beni duymuyor musun içeriden? Burada bacılara ağlıyorum ya çay içemedim diye. Saat 10 oldu, biz hala çay içeceğiz.
Biraz da.
9.30'da az önce belki de onu kamerayı kapladın hep. Bak. Ha gayrı bu tarafa gel ha. <laughs> Tamam ben de bunları durlayayım, çay alıp gelirim.
Ben gelirim şey almaya, sen zahmet etme.
Allah Allah. Bir gün var ya karşınızda fena kapışacağız. Babanız bakıyor bak. Gideceğim. Hadi. <laughs> Bak, ha, doğru.
Ararım babanı.
Babam hep bundan tarafa kız. Aa hep Abdullah'tan tarafa inan ki babam.
Adam doğruyu biliyor, doğruyu.
Ne diyeyim yani?
Bak.
Geçen bak yine söyleyivereceğim sana onu.
Bir dakika, bir dakika.
Şey diyor he.
Savaşlar, üç ülke savaşa girdiği zaman ikisi galip gelir, biri yenilir. Niye?
Niye?
Çünkü işlerinden en zayıf olanı güçlünün yanına gider.
Sen güçlü müsün ya? Ben güçsüz müyüm?
Artık sen o çelişkiyi kendin gör.
Aslında yanlış bir kelime oldu ama sen anlamadın. Boş ver.
Deme zaten. Deme.
Kendine gel. Çenende bir şey var mı çıtır?
Ha? Çikolatalar var şurada, onlardan yersin ben.
Bisküvit yok mu?
Ya bisküvit yok. Bisküvit yok. Bak kaçsana burası her akşam bisküvit bulunca ben size. <laughs> Allah. Yok bisküvit falan. Abdullah sen
Uşaklarına gelince sınırsız VIP'de bana gelince bisküviti mi çok görüyorum bana?
şurada çikolata al dedim sana.
Çikolata ne olacakmış ya?
Bisküvit almak istiyorsan bakkala gideceğim.
Ben gittim bakkala.
O zaman yapacak bir şey yok. Ben de bu saatte bakkala gidemem.
Yarın sizi kartlarımı da alacağım. 1 lira da para bırakmayacağım.
Ha oldu. Gelince ne yiyeceğim bakayım o zaman evde.
Dışarıda yerim.
Bundan baş olmaz şey. İnan ki bundan baş olmaz. Git. Çay alıp geliyor.
Dışarıda, yarın yemeği dışarıda yiyorum. Ben gelen kadar kapının önüne kur yemek.
Öğlen yemeğe gelmeyeceğim mi? Öğlen yemeğe gelmeyeceğim mi?
Dışarıda yiyeceğim.
Ha dışarıda deyince ben de herhalde dedim öğlen yemeğe gelmeyecek. Rahatım dedim ama yok. Tam işe girişiyorum. <laughs> Pat geliyor öğlen yemeğine. İnan ki. Aman aman. Bir tek şu tencere kaldı. Oh lak lak yapmaktan tencereyi yıkayamadık şeyi. Sen de gel. Ben dışını birazdan ya hallediveririm be, bir şey olmaz. Bunu içine terleyecek halimiz yok. Akıttıydım da. Artık var ya inan ki bitsin istiyorum. Bitsin oturayım istiyorum ya. Uf. İnan ki öyle. Şuna bak sapsarı sarardı. Altında terlesem mi ki? Dur bakayım çıkacak. Çıkıyor kız. Oo çıkmaz mı? Baksana. Vallahi mis gibi oldu kız. Şurada bir şey kalmış. Bayağıdır istiyordu bunlar da bakma ben makineye attığımdan beri yani makineye at at veriyordum. Makine yıkasın boşa yeter diye. Olmuyor. Belli bir zaman sonra böyle bunları tek tek ciflemen gerekiyor eşi. Sen de şurada dur, sen de çamaşır suyu yapacağım. Gari tahammülüm yok. İnan ki tahammülüm yok. Şunu da birazdan çamaşır suyu yaparım üstüne durar. Üç cep telefonu açtım bir de. Buraya kapatıvereceğim bunları bu tarafa. Sabahleyin de kaldırırım. Sabahleyin de sızar suları. Allah nasip eder inşallah durulamayı da başarabilirsem. Neyse bacım. Şunları da şöyle... Gerçi şimdi elim ıslak nasıl kapatacağım onu ya. Neyse dur başı çalsın. <laughs> Ha, bırak çalıversin. Şöyle güzelce altını açmışım bunu da.
Şuranın suyunu alayım da. Şunu da kenara koyacağım. Buradan bazen su böyle gidiyor. Şurası havuz oluyor arka tarafı. Şurayı da alalım. Burası zaten şimdi su olacak. Boş ver. O vallahi ıcak suyla duruyor. İnan ki ıcak suyla duruyor. Oh vallahi mis gibi oldular kız. Baksana çiçek oldular çiçek. Zaten bir tane şu çelik tencere ufağı kaldı. Başka da yok. Var da hepsi şey üstünde, dolabın üstünde duruyorlar. Ta anamı alıyordu çeyizlik tencerede biliyor musun? Çelik tencere. Burada bir ara modaydı. Reklam diyelim şey, Gönen Çelik. O marka vardı. Kadınlar böyle evlere gelip tanıtıyorlardı. O zaman alıverdi de annem babamın bir takımını. İçinde her şeysi var. Sadece bir tanecik tenceresini çıkardım. Onu şey yaptıydım, kullandıydım. O da şu aşağıda bir yerde, onun sapı kopuk. Onu da sapını taktıracağım inşallah. Vallahi ışıl ışıl ettiler kız ya. Bak ne güzel oldu. O ara sıra böyle yapmak lazım. Ah. Bunları şimdi durulayan. Dur şu elimi burlayan da kapatayım şeyi. Videoyu. Dur. Son halini göstereceğim. Oh bak ne güzel parladılar. Bak. Gördün mü? Kapakları falan hep parladı. O gazimizde bu. Bak şu kenarları hala ta sarı görüyor musun? Bak o kadar cifledim ama yani düşün cam sararmış. Neyse şöyle aşağılayalım da bir de hepten kırılmasın değil mi? Heh. Bunu şurasına dediğim gibi bir tane şöyle kupçuk yani şundan böyle bulmam lazım. Onu bulduğum zaman bunu tabii ben kullanırım. Neyse mutfak tamam. Çayımı alıp gidiyorum artık. Abdullah. Kaçıncı Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz'a başlayışımız?
4.
Biz Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz'ı 3 sefer bitirdik. Zaten bunu yarıda kestiler ya, devamını getiremedilerdi. Şimdi en son dördüncüdeyiz yani. Tekrardan başladı. Bu sefer 10'da başlıyor. Yeni başladı. Deniz Seki ile ta şey hapishanedeler. Hapse düşmüş. Neydi bu karının adı? Meryem. Meryem ta hapiste. Çakır'da evde anasıyla yemek yiyen. Neyse yani dördüncü sezonumuz <laughs> hayırlı uğurlu olsun.
Onu seyretmeyeyim de seni mi dinleyeyim?
Doğru diyor. Benim çenem Allah bacılarım bile biliyorlar. Neyse bacılarım. Çayı da eşim koyuverdi. Allah bin defa razı olsun.
Dün benim yaptığım çay nasıldı, bu nasıl? Bu acı olmuş.
Hiç de acı değil. Seninki de dün çiğsek gibiydi Abdullah. Çok şeydi.
Neydi?
Açıktı o.
Tasarrufluyum ben.
O yüzden üstünü koydun, sen demliğini koydun. Altına su eklemeden içtin üstünden deminin çayını.
Aslında ben dün akşam bir şey itiraf edeceğim sana.
Söyle.
Çay yapasım hiç yoktu.
Bak çayı dün akşam Abdullah yaptı da bir baktık ne bu ne? Bak benimki de biraz açık olmuş ama hepten abdest suyu gibiydi Abdullah'ın yaptığı. Abdullah diyor bir kaşık mı koydun çayı diyor. Yok diyor iki kaşık koydum diyor. Mümkün değil. Abdullah bak oradan dur bakıyorum sana bak. Ekrana bak. Mümkün değil o iki kaşıklık değildi yani.
Yalan kandırıyorsun.
Şöyle darttım, salladım şöyle.
<laughs> İşte sallamayacaksın. Toplu böyle dolulu koyacaksın kaşığı. Neyse canlarım. Çayımıza da kavuştuk artık. Biz 4. sezonu tekrar başlayalım. Eşkıya'yı Ta Zeynep ölmedi. Ta canlı hayatta. Öyle yani canlarım. Allah neşemizi, muhabbetimizi inşallah bozmasın. Bazen belki böyle bacım diyebilir acaba bunlar.
Boşa gidiyor.
He?
Boşa gidiyor.
Ha tamam. <laughs> Pardon. Edinin büdüsü var da. Bazen böyle belki bacılarım diyebilir hani siz her zaman mı böylesiniz diye. Hakikaten her zaman böyleyiz bacım. Hani böyle belki kamera karşısında şey yapıyorsunuz. Hani böyle birazcık böyle işi matrah vuruyorsunuz diye şey yapıyorsunuz. Yok biz vallahi Allah'ım şükürler olsun. Bazı kavga ediyoruz ama olsun, o da tuzu biberi. Vallahi biz her zaman böyleyiz bacım. Bana böyle bir bak. <laughs> Ayıp ayıp. Neyse canlarım, çayım soğumasın. Yarın yine inşallah böyle bu saatlerde sabah saatlerinde kahvaltı masasında inşallah seninle tekrar buluşuruz. Yastık sinirim bozuyor ya. <laughs> Neyse canım, hadi görüşürüz, bay bay, Allah'a emanet. Ha oh be. Hadi görüşürüz bacım, Allah'a emanet.